Hayırlı günler değerli dostlar. Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yıldız sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun. Berat Kandili'nden sonra artık Ramazan-ı Şerif'e doğru giden süreçte son hazırlıklarımızı yapıp dünyanın zihni, kalbi, hissi meşgalelerini bir nebze kenara bırakıp ahiretin meşheri olan, tarlası olan, pazarı olan Ramazan-ı Şerif'e doğru biraz daha ciddiyetle yaklaşmanın zaman dilimi içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif Kuran ayıdır. Biz aslında bu dünyaya bir Kur'an'ı anlamaya, iki kitabı Kebir-i Kainatı, büyük kainat kitabını anlamaya geldik. Kuranı Kerim bütün ayetleriyle ya direkt ya zımni olarak kainat kitabını önümüze delil olarak koyar ve bizim nazarımızı kainatın sahibine çevirir. Yani ben şunu istirham ediyorum. Hazreti Allah'ın muradı, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin muradı, arzusu, isteği, emri, bizden beklediği Kur'an-ı Kerim'in manasına da nüfuz etmemiz. Yani bizimle konuşan bir Allah var. Bizimle konuşan, o Kur'an'ı bize takdim edip açan Muhammed Mustafa var. O manayı anlama ve o bakış açısıyla kainat kitabını hallaç pamuğu gibi zihin pazarına alma, zihin fabrikasına alma, kainattaki Cenab-ı Hakk'ın muhteşem takdimlerini, bize sunduğu o muhteşem delilleri bir kere daha gözden geçirme. Bediüzzaman Hazretlerinin Mustafa Sungur abiye yazdırttığı otuz üç hadis-i şerif var. İlimle ilgili daha çok. Onlardan yirmi dokuzuncusunu bugün sizinle paylaşıp sonra Kaf suresi üzerinden Kaf suresi üzerinden bir nebze Ramazan'a bir hazırlık yapalım. Hazreti Allah Kur'an'da bize ne söylüyor? Hazreti Allah Kur'an'da bize hangi hakikatleri hatırlatıyor? Ve bunlar ki bizim kurtuluş sebebimizdir. Bunlar ki bizim olmazsa olmazımızdır. İmanla ölmek için, kabirde gülmek için, sıratta geçmek için, mahşerde susuzluk çekmeme adına olmazsa olmazımız, ebedi cennette yüzümüzü güldürecek mükafatımızın olmazsa olmaz şeyleridir. Efendimiz şöyle ferman buyuruyor. Ele, dikkat ediniz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bizim peygamberimizdir. Ve bizi bizden daha çok sever, bizi bizden daha çok düşünür, bize bizden daha çok şefkatlidir. Ve bir manada dikkatimizi çekmek istediği zaman ele ifadesini kullanır. Ele, dikkat ediniz.
Men taallemel Kur'ane ve allemehu, Kur'an'ı öğrenen ve Kur'an'ı öğreten. Şimdi bizim işimiz bu. Ümmeti Muhammed, biz ehli Kur'an'ız. Kur'aniyiz. Muhammediyiz. Efendimizin öğrettiği pencerede Kur'an'a tilmiziz, talebeyiz. Kur'an bizim her şeyimiz. Hem zikrimiz, hem fikrimiz, hem tefekkürümüz, hem marifetimiz, hem yol gösteren kılavuzumuz, hem cennette, mahşerde, berzahta karşımıza ne çıkacak? Hepsini bize tarif eden tarifnamemiz. Yani gayb aleminin şehadetteki uzantısıdır Kur'an. Alemi melekutta ne başımıza gelecek? Alemi şehadette açılımıdır Kur'an. Cenab-ı Hak istifademizi arttırsın. Şimdi Efendimiz diyor ki men taallemel Kur'ane ve allemehu, Kur'an'ı öğrenen ve öğreten, başka ve alleme ma fihi, onun içindeki hakikatlerini başkalarına öğreten. Şimdi Kur'an'ı öğrenen, öğreten ve sonra murad-ı nebevi, murad-ı ilahi gösterir. Ne yapıyor? Ve alleme ma fih, onun içindeki hakikatleri öğreten. Yani Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet. Biz şunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam lisanında çok görmeyiz. Şu ayeti al yüz defa oku. Muhammed Mustafa'nın tatbikatında bu hemen hemen hiç yoktur. Yani şunu şu kadar oku. Ondan ziyade Efendimizin karşımıza çıkan davranış şekli, bu ayette Rabbiniz size şunu söylüyor. Bu ayette murad-ı ilahi şudur. Kainatın sahibi sizden şunu istiyor. Şimdi ele dikkat ediniz. Men taallemel Kur'ane ve allemehu, Kur'an'ı öğrenen ve öğreten ve alleme ma fih, onun içindeki hakikatleri insanlara takdim eden, paylaşan. Ne yapıyor? Bunun mükafatı nedir? Şimdi sahabe efendilerimiz şunu çok merak ederler. Efendimiz bir şey söyler. Sonra sahabenin gözleri dört açılır ve şunu sorarlar. Ya Resulallah, o bahsettiğiniz insanların vasıfları nedir? Şimdi biz buradan şuna gidelim. Ya Resulallah, Kur'an'ı öğrenen, öğreten, içindeki hakikatleri öğreten, bununla meşgul olan, bunun mükafatı nedir? Efendimizin cevabı şu. Fe'ene lehu, bak, hemen, hemen ben, o fe çok hızlı bir duraksamadan olan bir hadiseyi gösterir. Yani Kur'an'ı öğrenen, öğreten, Kur'an'ın içindeki hakikatleri tefekkür eden, tezekkür eden, birbirine paylaşan, ben ne yapacağım? Fe'ene lehu seikun ve delilun ilel cenne. Ben Onun elinden tutar, yol göstericisi olur, rehberi olur, itekler ve onu cennete götürür. Şimdi Muhammed Mustafa'nın elinden tutup cennete gittiği insan olmak arzu eder misiniz? Sual, cevap kim arzu etmez? O zaman haydin Kur'an'a. Zaten şunu yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf vel Kur'anil Mecid, Kaf vel Kur'anil Mecid, Kaf vel Kur'anil Mecid. Zaten bunu yapıyoruz. Biz bir şey daha yapacağız. Acaba burada Hazreti Allah bize neyi ifade ediyor? Bize neyi söylemek istiyor? İsterseniz gidin Fahrettin Razi'nin büyük Kur'an tefsirini açın. Hadislerle bu ayetlerin açılımını görün. İsterseniz Mehmet Vehbi Efendi'nin, Zahidül Kevseri'nin, Ebu Suud Efendi'nin, Elmalılı Hamdi Yazır Efendi'nin, işte Ali Arslan Efendi'nin, çok müfessir çok. Allah adedini, kemiyet ve keyfiyetini artırsın. Tefsir çok. Okuyucu tefsiri Said Efendi'nin, yani o kadar çok piyasada tefsir var ki yani beş yüz bin tefsir var diyenler var, bir milyon tefsir var diyenler var. Pek çok Müslüman kendi tefsirini kendisi yazmış. Okumuş okumuş biriktirmiş, kendine göre bir mana harmanlamış. Mümkün. O zaman biz bu Ramazan'da şu günden itibaren ciddiyetimizi biraz daha vitesi yükseltelim. Kur'an'ı okumayı artıralım. Biraz daha derinliğine dalmaya çalışalım. Ve ben bir şey daha hatırlatmak arzu ediyorum. Yani her sene gündeme getirmeye çalışıyorum. Başkaları da getiriyorlar. Mesela şimdi harikalar asrındayız. İnternet bir yerde müthiş bir vesile, bir yerde günahın en uçsuz bucaksızlığına seni götürür. Öbür taraftan da getirir, hayrın en yükseğine seni çıkarır. Gönenli Mehmet Efendi'nin duasına amin demek istiyor musun? İnternette var. Süleyman Hilmi Tunahan'ın vaazını dinlemek istiyor musun? İnternette var. Timurtaş Hoca'nın vaazıyla sen de coşmak istiyor musun? İnternette var. Şeyh Muhammed Rifat, Tuhi, Minşevi, Sadiyen, Ahmet Naina, Abdüssamet dinlemek istiyor musun? İnternette var. İstediğin an, istediğin an, istediğin ayeti bulursun. Mesela ben bazen şunu yapıyorum. Bir, bir Kur'an-ı Kerim'den bir bahsi alıyorum ya da bir sureyi alıyorum. Tuhi, Minşevi, işte Abdülbasit, Abdüssamet, Ahmet Naina ya da daha kolayını şöyle yapayım. Onun okuduğu Kur'an'ı buluyorum önce, o daha kolay. Önce Kur'an'ı buluyorum. Diyelim ki Ahmet Naina Kaf suresini okumuş. Sonra da sureyi açıyorum. Birkaç defa dinliyorsun, sonra manasını, tefsirine bakıp birkaç defa onun okuyuşuyla takip ediyorsun. Hakikaten kıraat okuyarak, kıraat aşere yaparak böyle döne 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 okuyorlar bazen. O kadar yüksek manalar. Bir de şimdi sen mesela Minşevi okuyor, Tuhi okuyor, Abdüssamet okuyor. Şimdi diyorsun ki Sadiyen okuyor. Zaten Arap, zaten kurra, zaten müfessir, zaten ömrü adamın burundan geçmiş, kari.
Acaba diyorsun hangi manaları tefekkür ediyor? Bazen hüzünleniyor, duygulanıyor, bazen gözünden yaş akıyor. Şimdi okuyanın o atmosferi seni de alıp o atmosfere götürüyor. Sıradanlığı, sıradanlığı bozuyor ve ciddiyetle, ciddiyetle meseleye yaklaşmaya doğru gidiyoruz. Şimdi birkaç tane ayeti bunun içerisinden sizinle paylaşmak arzu ediyorum. Yani bakın, alim olmana gerek yok. Metni al, metni al oku. Ha tefsirine baksan daha iyi anlarsın. Bir bilene sorsan daha çok anlarsın. Ama Kur'an'ın hafif izahlı mealinde de istifadesiz kalmaz. Yani Cenab-ı Hak istifademizi arttırsın. Bir kere Kaf vel Kur'anil Mecid. Şimdi bu soylu Kur'an'a, Mecid Kur'an'a, övülen aziz, asil Kur'an'a yemin olsun. Şimdi bakın, kasemat-ı Kur'aniye, Kur'an'da geçen yeminler çok önemlidir. Cenab-ı Allah Kur'an'a yemin ediyorsa bu çok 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 meselenin büyük, önemli, azametli olduğunu gösterir. Kur'an'da yemin ediyor. Şimdi isterseniz siz ta Bakara'nın başına gidin. Kur'an lillezine amenu huden ve şifa, iman edenlere, iman eden edenlere şifadır, hidayettir Kur'an. Ya inanın, alın, döndüre döndüre okuyun, bir sayfayı okuyun, bir daha okuyun, bir daha okuyun, bir daha okuyun. Aleminizin nasıl farklılaştığını, nasıl Muhammedileştiğini, kutsileştiğini, huzur-i ilahide olduğunuz havanın nasıl sizi kuşattığını, meleklerin kanatlarının yanınızda nasıl böyle sizi kuşattığını hissedersiniz. Hele bir de dev alim hafızların o müthiş kıraatlerini. Ta bin dokuz yüz yetmişte okumuş, Mısır'da okumuş, Kahire'de. bin dokuz yüz yetmişte İstanbul'da Sultanahmet'te. O zamanki insanlar ağlayarak dinliyorlar. Diyorsun ki bunların şimdi çoğu ölmüş, vefat etmiş. Ama Kur'an baki, söylediği hakikatleri aynen vaki ve olacak. Şimdi hurufu mukatta, o ince manalara şimdi girmeyelim. Bu soylu Kur'an'a yemin olsun. Şimdi Cenab-ı Hak, bakın asr-ı saadette de hadise aynı, şimdi de aynı. Bel acibu en ca'hum munzirun minhum. Doğrusu onlar kendilerine içlerinden bir uyarıcı gelmesine şaştılar. Ya bugün de şaşıyorlar. İnsanlardan bir insan Muhammed Mustafa, bir insan. Mekke'de bir insan, Kureyş'ten bir insan. Kuru ekmek yiyen, kuru, kurutulmuş, güneşte kurutulmuş et yiyen bir kadının oğlu. Bir öksüz bir yetim.
Abdülmuttalib'in torunu. Şimdi niye yani Cenab-ı Allah fıtri olan bir şey, içinizden bir insanı, içimizden birisini seçiyor, ta ki bize örnek olsun, rehber olsun. Ama münkir bunu bahane edip inkar ediyor. Bugün de öyle. Bugün de bakın aynı manalar insanların bir kısmının imana gelmesinin engelleridir. Doğrusu onlar kendilerinde içlerinden bir kendilerine içlerinden bir uyarıcı gelmesine şaştılar. Ve kafirler ne dedi kafirler? Fekâlel kâfirûn hâzâ şey'un acîb. Bu tuhaf bir şey. Bu tuhaf bir şey. Şeyün acib. Ya halbuki bakın kainatın sahibi, kainatın sahibi Hazreti Allah. O kadar makul, o kadar hakiki, o kadar reel, o kadar hayatın içinden dokunsan, uzatsan elini dokunabileceğin hakikatlerden bize örnekler koyuyor ki bizim için bir manası olsun. Ama inkar eden bunu inkarına, inkarına bir sebep olarak gösteriyor. Sonra devam ediyor. Şimdi içimizden nefsimizin bazen fısıldadığı, iş yerinde, sokakta arkadaşlarımızın bazen fısıldadığı, bazılarının yüksek sesle söyleme cesaretini de gösterdiği şeyler. Ne diyorlar? E ize mitne ve kunne turaben. Şimdi bak, öldüğümüz ve toprak olduğumuz zaman mı diriltileceğiz? Hiç şey değişmiş değil. on dört asır önceki, altmış asır önceki Hazreti Adem'in muhatabının söylediği şey. Öldükten sonra mı diriltileceğiz? E ize mitne ve kunne turaben. Öldüğümüz yahut toprak olduğumuz zaman mı diriltileceğiz? Zalike rec'un ba'id. Yani bu çok uzak bir ihtimal. Bunu söylüyor. Çok uzak bir ihtimal. Şimdi bin dokuz yüz yetmişli yıllar Hekimoğlu İsmail bu ayetlerin izahı sadedinde Bediüzzaman Hazretlerinin Haşir Risalesindeki örneklerinden, Risale-i Nur Külliyatı'nın başka yerdeki örneklerinden halkın anlayabileceği manayı ortaya koyuyordu. Mesela patates getiriyor, bir patates. Patates normalde ölü. Yıkadık, düdüklüye koyduk. yüz seksen derece basıncın içinde yarım saat daha öldürdük. Kimi koysan ölür. Çıkarttık bıçaklarla tak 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 kestik. İçine isot attık, tuz attık, biraz daha baharatladık, harmanladık. Bir kere daha öldürdük. Hatta biraz da isterseniz bir daha kavuralım. Öldü, öldü, öldü. Sonra çiğnedik. Ağzımızdaki tükrük, pityalin ile bir kere daha öldü.
Gitti midenin içinde en büyük asit kazanında bir kere daha öldü. Ve ondan sonra arif oldu. Saç oldu, kaş oldu, cilt oldu, deri oldu, canlı oldu. Şimdi öldükten sonra dirilmenin, Hazreti Allah Kur'an'da öyle söylüyor, o kadar çok delili var ki. Öldükten sonra dirilmenin, dirilmemenin delili yok. Nereye bakarsan bak ölenler diriliyor. Buğday ölüydü toprağa attık dirildi. Mercimek ölüydü toprağa attık dirildi. Maydanozun tohumu ölüydü toprağa attık dirildi. Şimdi yediklerimizin vücudumuzda dirilmesi var. Ölen tohumların, ölmüş tohumların kurutulmuş beş yüz senedir. beş yüz senedir. Bir Mahmud'un kursağında duran buğdayı attılar, tekrar çıktı. Ölü beş yüz sene geçmiş. Dirildi, diriliyor. Öldükten sonra dirilmenin o kadar çok delili var. Hazreti Allah kulağımızdan tutuyor, bizim nazarımızı kainattaki öldükten sonra dirilmelere götürüyor. Yani Hazreti Allah basiretimizi açsın. İmanımızı inkişaf ettirsin. Yani bunun için biraz gayret lazım. Biraz terlemek lazım. Biraz telaşlanmak lazım. Biraz Allah'ım imansızlık vartasına düşürtme bizi. Senden uzaklara atıp, buğdu mutlakına atıp yakma bizi. Bu hissi gecenin, gecenin seherinde teheccüd namazıyla rahmet kapısını döverek söylemek lazım. Ramazan-ı Şerif'in içinde Cenab-ı Hak lütfederse her daim bunu tekrarlamak lazım. İmanını kuvvetlendireceksin. İmanımı kuvvetlendireceğim. İşte Efendimiz Hazretleri ne diyor? Kur'an'ın içindeki bir hakikati birine sen bahset, paylaş, öğren ve öğret. Elinden tutacağım, senin saik ve delilin olacağım. Eskiden Arabistan'a hacca gidenlerin delilleri olurdu. Oraları gezdirenler. Delil yol gösteren demek. Saik de arkadan iten, gideceği yere doğru onu sevk eden demek. Bediüzzaman Hazretleri bu ayeti mesela bir başka ayetle bu manayı açıyor. Fenzur ile eser rahmetillahi. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Bak Allah'ın rahmet eserlerine. Fenzur ile eser rahmetillahi. Keyfe yuhil arda ba'da mevtihe. Öldükten sonra arzı nasıl diriltiyor? Şimdi bakın Allah'ın rahmet eserlerine bak ne? Semaya bak, arza bak. Bütün kainattaki bu nebatatlara bak, hayvanata bak. Öldükten sonra nasıl diriltiyor?
Keyfe yuhyil arda ba'de mevtihe. Arzı öldükten sonra nasıl diriltiyor? İşte kıştan çıkıyoruz, çıktık. Bütün meyveli ağaçlar kupkuru, dokunsan tak tak tak, çiçekler kurumuş. Bütün bitkiler kurumuş. Arılar, çiçekler, sinekler, küçük böcekler kaybolmuş. Ve sonra birden meydana çıkıyor. Hazreti Allah diyor ki inne zâlike lemuhil mevte. İşte öldükten sonra diriltilmek böyledir. Ya söyleyen Allah, kurumuş bir tohumu yeniden ihya eden kim? Hazreti Allah. Kurumuş bir ağacı yeniden ihya eden kim? Hazreti Allah. Öldükten sonra insanlığı dirilteceğini iddia eden kim? Hazreti Allah. Yaptım zaten diyor. Yaptım, yaptıklarım gibi yapacağım. Hiç şey yok. Hatta ayetin devamında okuyabilir miyiz bilmiyorum. Cenab-ı Hak diyor ki ilk defa, ilk defa yaptım ben. Alemi yarattım. İlk defa yapan daha sonra tekrar çok daha kolay yapar. Şimdi ilk defa inşa etmiş zaten. Bu alemi kim inşa etti? Bu yıldızları kim taktı? Bu arzı, toprağı, solucanları, ipek böceklerini kim çalıştırdı ve çalıştırıyor? Sonra Cenab-ı Hak diyor, "Gad alimna ma tenkusul ardu minhum." Biz diyor arzın, toprağın onlardan ne eksilttiğini biliyoruz. Ya şimdi Allah bilmez mi? Yaratan bilmez olur mu? Başka yerde öyle diyor. Yaratan bilmez olur mu? Şimdi top, insanı gömdün toprağın içine. Neyinin eksildiğini, neyinin eksildiğini Allah biliyor. Bilmemesi mümkün mü? Bilmese icraatı olur mu? Döner mi? Ve indena kitabun hafiz. Katımızda her şeyi kaydedip koruyan bir kitap vardır. Şimdi alemde ne varsa kayıt altında. Melekler kaydediyor, levh-i mahfuza kaydediliyor, kiramen katibin kaydediyor, ismi hafiz kaydediyor, tohumlar kaydediyor, ruhları zaten onu bütün bilgisiyle götürüyor. Yani Cenab-ı Allah bu manada hakikaten basiretimizi açsın. Sonra Hazreti Allah Kaf suresinde mealen şöyle diyor. Doğrusu onlar gerçek bilgi kendilerine geldiğinde onu yalanladılar. Onlar şimdi çok sıkıntılı bir haldedirler. Yani isterseniz bu manayı öldükten sonra başına gelecek sıkıntıya yorunuz. İsterseniz Allahsız bir aleme bakış açısının insanın ruhunda oluşturacağı o ağır sıkleti, o ağır psikolojiyi tefekkür ediniz.
Sonra Hazreti Allah şunu yapıyor. Bakın Abdüsselam vardı. Allah ebediyen vefat etti, rahmet eylesin. İnşallah cennette en yüksek payeleri payelere ulaştırsın ve o payelere layık eylesin. Kur'an-ı Kerim'in, Kur'an-ı Kerim'in beş ayetinden birisi şimdi söyleyeceğim ayet çerçevesindedir. Yani aklediniz, tefekkür ediniz, tezekkür ediniz. Efele ta'kilun, akıl ediniz. Efele yakilun, düşününüz. Niçin akletmezsiniz? Niçin? Febi'eyyi ele irabbiküme tükezziben. Öyleyse Allah'ın ayetlerinden hangi birini tekzip edersiniz? Şimdi bin dört yüz bin beş yüz tane ayet düşünmeyi, aklı kullanmayı, kainatı kullanmayı, akıl ve kainat arasında ilim ölçüsüyle Hazreti Allah'ı bilmeyi ve bulmayı bize emir veriyor. Bakın yine aynı şeyi söyleyecek. Efelem yenzur ile semâi fevkahum keyfe beneynâhâ. Kafalarını kaldırıp, nazarınızı kaldırıp üzerlerindeki gökyüzüne, onu nasıl yaptığımıza. Şimdi efelem yenzur ile semâ, kafanı kaldır semaya bak. Bakın semaya bakmak. Geçen asrın alimleri demişler ki kozmografya okuyamayan, okumayanın imanı zayıftır. Gök bilimiyle uğraşmayanın imanı zayıftır. Şimdi Türkiye ilimde yavaş yavaş kımıldamaya doğru gidiyor. E, İnşallah ecdadımıza yetişeceğiz. Daha da ileriye geçeceğiz, geçmemiz lazım. Semadan kopuk bir Müslüman olamaz. bin dokuz yüz doksanlı, seksenli yıllar Pakistanlı İnamullah adında bir alim İngiltere'de ilimle meşgul iken öğrenci, orada Sir James Jack isminde bir astrofizik alim, büyük ikinci Einstein dedikleri bir alim. Onunla dostluk kuruyor. Bir gün onu ziyarete gittim diyor. Evinin üst katındaydı, çıktık. Beni çatıya çıkarttı. Dev bir dev bir gökte şey vardı, teleskopu. O zaman dünyanın en meşhur teleskopu ondaydı. Çünkü en meşhur hoca. Böyle bir yarım saate yakın bana yıldızları gösterdi. Yıldızların birbirinden uzaklığını, adedinin çokluğunu, uçsuz bucaksızlığını, nizamını, intizamını, insicamını anlattı, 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 anlattı. Sonra dedi ki İnamullah dedi, bunu gören, bunu gören bir ilim adamı, efelem yenzur ile semai fevkahum, bunu gören bir ilim adamı nasıl Allah'a iman etmez anlamıyorum dedi. Ben de dedim ki Kuranı Kerim'de bir ayet var. İnnemâ yahşallâhi min ibâdihil ulema. Allah'tan hakkıyla alimler korkar. O dedi ki bunu Muhammed mi söylüyor dedi. Dedim ki onun getirdiği kitapta var. Sen şahit olup peygamberdir dedi. Allah'tan hakkıyla alimler korkar. Kur'an'ın beş ayetinden birisi alemde bizi tefekkür yolculuğuna çıkmaya davet ediyor. Niçin? Ya şöyle düşünün. Bir sergi var. Siz o sergiyi göreceksiniz ki o serginin sahibi diyelim ki ressamsa ressama karşı hayranlığınız, saygınız artsın. Hazreti Allah şu fani dünyada bu kadar sanat harikalarını dizmiş. Ya bakıp da Allah Allah, maşallah, barakallah, fetebarakallah, subhanallah dememiz için. E demiyorsak imanımız zayıf kalıyor demektir. Hazreti Allah diyor ki kafalarını kaldırıp üzerlerindeki gökyüzüne onu nasıl yaptığımıza, sonra diyor vezeyyennâhe, onu nasıl süslendirdiğimize bakmıyorlar mı? on milyar ışık yılı, ışığın on milyarda aldığı mesafeye gidiyorsunuz. Muhteşem bir sistem, muhteşem bir nizam sizi bekliyor. Şimdi bunlar nasıl dönüyorlar, nasıl gidiyorlar, nasıl bir kanunları var, nasıl müthiş bir şekilde idare ediliyorlar. Zerre kadar yavaşlama, zerre kadar hızlanma, zerre kadar haddini aşma, geri kalma yok. Mesela bir alim sohbet ediyordu, dedi kemali, kemali itaat, kemali intizam ne demek? Şimdi güneş, diyelim ki güneş bugün beşi yirmi dokuz geçe doğdu. beşi yirmi dokuz geçe on sekiz saniye. beşi yirmi dokuz geçe on sekiz saniye kırk salise. Sonra otuz rabia, kırk hamise, altmış tasia, in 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 en küçük zaman dilimi ne ise işte o anda kemali itaatla, tam itaatle Rab olan Allah tam itaatle iş yaptırır. Kabaca değil, kabalama değil. Şimdi ilimlerin, ilimlerin bu kadar inceleştiği bir çağda Allah'ı inkar kabil değildir der Bediüzzaman Hazretleri. Sen nereye bakarsan bak ya arkadaş. Eskiden doktor vardı. Hayvan doktoru, insan doktoru. Baytar, tabip. Sonra bu değişti. Cerrah, Ayrı oldu, tabip ayrı oldu. Sonra bu sefer tek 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 inceleşti. Şimdi göze bakıyor, adam diyor ki ben gözün glokomuyla meşgulüm. Ben gözün yüksek tansiyonuyla meşgulüm. Ben gözün bilmem nesiyle meşgulüm. Şimdi düşünün, sadece ben göz doktoruyum demiyor. Gözün filanca meselesiyle ilgileniyorum ben. Ben kalbin filanca yerdeki kasılmasıyla meşgulüm. Niçin? Bu, bu şunu gösteriyor. Nasıl, nasıl bir intizam, nasıl mükemmel bir sanat, bir eser var ki küçülttükçe nizamın kuvveti ortaya çıkıyor. Ayrı bir ilim dalı onu incelemek mecburiyetinde kalıyor. Allahu Ekber. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e bu manada baktığımızda Kur'an-ı Kerim ucu bucağı olmayan, bitmeyen bir hazinedir. Her yeni tespit ve keşif Kur'an'ın bir manasını açar. Bir ince remzini tavazzuh ettirir, anlaşılır hale getirir. Yani Cenab-ı Allah basiretimizi açsın, ufkumuzu açsın, imandan hissemiz ziyade eylesin. Kuran sadece düz bir metin olarak, zikir kitabı olarak okunsun diye değil, içindeki muhteşem deruni, derun, iç, içindeki muhteşem hazine anlaşılsın diye bize takdim edilmiş. Ne zaman Kur'an'ın inceliğiyle ilgilenmeye başlarsak, ne zaman Kur'an'ın içindeki o muhteşem derinlik bizim için bir şeyler ifade etmeye başlarsa, o zaman biz cihanda ağırlığı artan, Allah indinde değer artan insanlar arasına gireceğiz inşallah. Cenab-ı Allah imandan hissemizi ziyade eylesin. Kur'an'dan hissemizi ziyade eylesin. Ramazan-ı Şerif'i ömrümüzün bugüne kadarki en keyfiyetli Ramazan'ı eylesin ama biraz gayret, biraz ciddiyet, biraz himmet. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.